Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bakın zaman ne kadar hızlı geçiyor farkında değilsiniz. Ben de öyle aslında. Sizinle birlikte bugün L G S kampının yani yirmi bir günde L G S kampının on üçüncü günündeyiz. Yine N serisinden devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar seksen, seksen iki ve seksen dört nolu testlerimizi çözeceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Hep birlikte sorularımıza geçiş yapıyoruz. Diyor ki şemaya göre azot döngüsü ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Azot döngüsüne ait aşamalar aşağıdaki şemada gösterilmiştir. Bak şimdi. Havadaki azotu topraktaki bitkiler direktmen kullanamıyorlar. Ne yapıyor? Bağlayıcı bakteriler var. Tamam, bu bakteriler toprağa bunu bağlıyor. Yıldırım olayı toprağa bunu bağlıyor. Hayvan gübresi içerisinde bulunan azot toprağa işte ayrıştırıcılar tarafından bağlanıyor. Havadaki azot bağlanıyor. Bitki kökleri nodüllerde duruyor. Var oğlu var. Ver Allah ver. Ver Allah ver. Hayda bismillah dedik ve yola devam ettik. O zaman şıkları okuyoruz. Yanlışlara bakacağız şimdi. Azot ayrıştırıcı bakteriler azotu atmosfere geri kazandırır. Bak azot ayrıştırıcı bakteriler reis. Durun şuradan kalemimi de bir açayım. Azot ayrıştırıcı bakteriler bak ne yaptı? Azot gazına dönüştürdü, havaya verdi. Doğru mu? Doğru. Diyor ki hayvanlar ve bitkiler ihtiyaç duydukları azotu direkt havadan alır. Hayvanlarla bitkiler ihtiyaç duydukları azotu direkt havadan <clears throat> alır. Alamazlar. Bunu toprağa bağlayan bir kim var? Bakteriler var diyoruz. Geldik soru ikiye. Soru ikiye. Şöyle şunu sığdırayım. Heh. Soru ikide bize diyor ki arkadaşlar aşağıda karbon döngüsünü gösteren bir şema verilmiştir. Şemada verilen döngüyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar burada döngülerimizi vermiş. Petrol demiş, ayrıştırıcı demiş, hayvan bitki solunumu demiş, işte atmosferde karbondioksit göstermiş falan filan, fotosentez, motosentez alayını gösteriyor bize. Diyor ki hayvanlar solunum olayıyla atmosferdeki karbon miktarının artmasını sağlar. Aha bak baba burada gördün mü? Sağlar mı? Gerçi bu garibim hayvanlara gözünü dikmişler yani. Tamam sağlar da bir fabrika bacası mıyız biz yani? Sonuçta hani ben de hayvan olduğum için ama evcil olanlarından yani hani insan hayvandır arkadaşlar biyoloji alanında. İki, fotosentez olayında karbondioksit gazı kullanılması ile karbon üretici canlıların yapısına katılır. Doğru arkadaşlar. Fotosentez olayında karbondioksit gazının kullanılması sonucunda oksijen üretilir ve o karbon gazı, şey karbon elementi canlıların e, yapısına katılır. Doğru. Ayrıştırıcı canlılar canlıların atıklarındaki karbonu ayrıştırarak karbondioksit gazı olarak atmosfere gönderir. Aha burada da nerede vermişti onu? Ayrıştırıcılar, mikroorganizma solunumu, karbondioksit diyor. Üçü de doğru olmuş oldu. Geldim soru üçe.
Buna göre karbon döngüsü ile ilgili hangileri doğrudur? Aşağıda karbon döngüsüne ait bir şema verilmiştir diyor. Fosil yakıtların yapısında karbon elementi bulunur. Fosil yakıtların yakılması sonucunda arkadaşlarım ortama karbondioksit gazı verilir ve bu olay yanma tepkimelerinde görülür. Su ekosisteminde canlılar arasında karbon döngüsü gerçekleşebilir. Su ekosistemi içerisinde bakın fotosentez var. Daha sonra solunumlar var, değil mi? Burada e, bunları da ne yapabiliriz? Görebiliriz arkadaşlar. Bu da doğrudur. üç. Hem üretici hem de tüketici canlılar solunum olayı sonucu atmosfere karbondioksit gazı verebilir. Hem üretici hem tüketiciler. Bakın üreticiler gördünüz mü? Karbondioksit veriyor. Tüketiciler karbondioksit veriyorlar. E, hepsi karbondioksit verir. Cevabımız da D olmuş olur arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Buna göre şemanın doğru olabilmesi için numaralı kısımları aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Aşağıdaki şemada oksijen döngüsünde etkili olan bazı olaylar numaralandırılarak gösterilmiştir. Oksijen döngüsü içerisinde birinci olayda fotosentez vardır arkadaşlar. Atmosfere oksijen sağlayan en önemli olaylardan birisi fotosentez olayıdır. Fotosentez canlılara, yani oksijen gazı canlılarda solunum da kullanılır ve bu solunum olayında işte enerji üretiminde kullanılır. Aynı zamanda fabrika bacalarından tüten dumanları görüyorsunuz. Bir yanma tepkimesi için olmazsa olmaz element kimdir? Oksijen gazıdır arkadaşlar. O zaman ne olacak? Fotosentez, solunum ve e, yanma mı olmuş oluyor o zaman? Dördüncü sorumuzun cevabı da C şıkkı olmuş oldu. Geldik beşe. Buna göre şemada verilen olaylardan hangileri çürüme yoluyla azotun atmosfere karışmasını ifade eder demiş. Ayrıştırıcı bakterilerin bulunduğu kısımlardaki işlemlerin ee, ne olması lazım? Atmosfere doğru dönmesi lazım. Bak şu anda ayrıştırıcı bakteriler bunu toprağa bağlıyorlar. Buradaki ayrıştırıcı bakteriler dört numaralı olaylarda ne yapıyor? Ayrışma yoluyla azot atmosfere karıştırıyor. Tamam mı arkadaşlar? O zaman ne olur? dört numaralı olay olmuş olur. Geldim test seksen ikiye. Buna göre azot döngüsü ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Aşağıda azot döngüsü şematize edilmiştir. Şeması verilmiştir. Atmosferdeki azotun toprağa bağlanmasını ve işlenip yeniden kullanılmasını sağlayan tek olay yıldırımdır demiş. Arkadaşlar bakın, tek olay yıldırım değildir. Görmüş olduğum dışkı içerisindeki amonyak bilmem ne falan azot ayrıştırıcı bakteriler tarafından da toprağa ne yapılır? Bağlanır. O yüzden bu yanlış. Atmosferdeki azot canlılar tarafından doğrudan kullanılamaz. Atmosferdeki azot canlılar tarafından doğrudan kullanılamaz. Çünkü azot ayrıştırıcılar toprağa bağlarlar. Canlılar sonra da bunu ne yaparlar? Kullanırlar. İkinci, e, birinci sorumuzun cevabı Bursa'ydı. Geldik ikinci sorumuza. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Aşağıdaki atmosferdeki karbondioksitin döngüsü şema ile gösterilmiştir diyor. Güzel. Bakalım bize ne diyor? Hem canlı hem de cansız çevre atmosferdeki karbon miktarının artmasını sağlar.
Arkadaşlar e, hem canlı çevre hem de cansız çevre atmosferdeki karbon miktarının artmasını her türlü sağlıyor. Yani bunun önüne geçemiyorsunuz. Yanma olayları mesela cansız ama sonuç itibariyle atmosfere karbondioksit bağlıyor. İki, ölü bitki ve hayvan atıkları topraktaki karbon miktarını arttırır demiş. Ölü bitkileri bakın ölüm çürüme diyor burada, görüyor musunuz? Topraktaki mineral karbon miktarını ne yapar? Bu arttırmış olur. üç. Klorofile sahip canlılar atmosferdeki karbon oranını azaltır. Klorofile sahip canlılar ne yaparlar? Fotosentez. Fotosentez sonucu ne üretilir? Besin ve oksijen üretilir. Atmosferdeki karbondioksit kullanılır. Kullanıldığı için de atmosferdeki karbon oranı azalır. Cevap doğrudur. O yüzden ikinci sorumuzun cevabını da D şıkkı diyoruz. Geçtik hemen üçüncü sorumuza. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Aşağıda suyun yeryüzü ve gökyüzü arasındaki dolanımına etki eden bazı faktörler verilmiştir su döngüsünde. Hayvanlar ve bitkiler su döngüsünde sadece terleme ve solunum yoluyla katılır. Doğru. Biz ne yapıyoruz arkadaşlarım? Bakın solunum ve terleme. Şurada gördüğün inek var ya. Tamam, inek dediğinizde var süt geldi ya. İnek sütü şimdi var ya, orada böyle taze sağılmış ocağa koyuyorsun, kaynatıyorsun. Böyle yalan yok, çok da güzel kokmuyor ilk başta ama o çok lezzetli bir süt arkadaşlar. Ee, neyse konumuzu dağıtmayalım. Oruç başımıza vurdu herhalde bugün. Ne diyor? Solunum ve terleme yoluyla hayvanlar arkadaşlar, e, biz bu şekilde yöntemle ne yapıyoruz? Su, su döngüsüne katkıda bulunuyoruz. E, bitkiler de keza aynı şekilde. Bitkiler de ne yapıyorlar? Yine terleme yoluyla e, ve solunum yoluyla. Geceleri biliyorsunuz karanlıkta bitkiler terleme e, olayı yapıyor, şey solunum yapıyor diyoruz. Ama şimdi burada şöyle bir durum e, söz konusu. Terleme neticesinde arkadaşlar, terleme neticesinde biz e, gaz haldeki suyu göndermiyoruz yani. Bir de terlediğinde ne kadar fazla bir su aslında açığa çıkarabilirsin ki yani. Hani bu da önemli bir konu. O yüzden bence birinci öncülde, birinci öncülde yanlış olarak kabul edebilir miyiz? Birinci öncülde yanlış olarak kabul edebiliriz. Çünkü arkadaşlar terlemenin çok fazla bir etkisi yok aslında. Ha solunum dediğin eyvallah. Solunumda işte su buharı çıkıyor gidiyor falan filan, atmosfere vırt zırt bilmem ne de terlemeye katmayalım ya. Ha bir de şu da var. Bir de sadece terleme yolu demiş. Hani sadece terleme solunum yolu. E bu yöntemlerin başka yöntemleri tabii ki var arkadaşlar. Boşaltım var, bilmem ne var, vırt var, zırt var, bir sürü şey var.
İki. Su döngüsünde maddenin hal değişimi etkilidir. Su döngüsünde maddenin buharlaşması, yoğuşması gibi durumlar söz konusudur, etkilidir arkadaşlar. Doğru. Yeryüzü suları sürekli buharlaştığı için bir süre sonra yeryüzündeki su tükenecektir demiş. Sürekli buharlaşıyor ama bir taraftan da yoğuşuyor. E, ne oluyor? Bu da döngü oluşturmuş oluyor arkadaşlar. O yüzden iki de üç de yanlış. Cevap yalnız iki olmalı idi. Soru dörde geldik. Doğadaki madde döngüleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Su döngüsü suyun hal değişimi etkilidir. Buharlaşma, yoğuşma doğru. Atmosferdeki karbonu azaltan tek doğal etken fotosentez olayıdır demiş. <coughs> Bu da doğru. Fotosentez olayı karbonu azaltıyor. Azot döngüsü de azotun canlılar tarafından doğrudan kullanımı yoktur. Azotu dediğimiz gibi hani toprağa bakteriler bağlarlar, e, direkten kullanamaz canlılar diye. Oksijen döngüsü sadece canlı çevre rol oynar demiş arkadaşlar. Oksijen döngüsü sadece canlı çevre rol oynamış olsaydı yanma tepkimesi sonucu üretilen karbondioksit ne yapacaksın? Şimdi yanma tepkimesi ne yapıyor? Cansız varlıklar tarafından gerçekleşiyor değil mi? İşte kağıt mesela, kağıdın yanması. Karbondioksit üretti. E burada bulunan bir bitki ne yapar? O karbondioksiti kullanır, oksijen üretir. O zaman sadece canlı çevre ne yapmaz? Etkili değildir diyoruz. Cevabımız dört D olacaktı. Geldik beşe. Azot döngüsünün devamlılığı için gerekli bir etken değildir demiş. Bakalım şimdi. Buharlaşma yolu okyanus, deniz ve göl yüzeyleri suyun atmosfere kar- Arkadaşlar bakın. Suyun atmosfere karışması azot döngüsü bir ilişkisi yoktur bu işin. Bunu bir kere ne yapıyoruz? Kesinlikle bununla bir alakası yoktur diyoruz. Ama mesela suni gübrelerin gereğinden fazla kullanılmaması. Bu azot döngüsü etkilidir. Baklagiller azot bağlayıcıdır. Bunların kullanımı, fosil yakıt tüketiminin azal-, azalması, azot, e, karbondioksit oranını artırır, bilmem ne olur, işte azot döngüsü olumsuz etkiler falan filan bir sürü sıkıntısı var. Ama su döngüsünün bununla bir ilişkisi nasıldır? Yoktur diyoruz arkadaşlar. Evet. Geldik test seksen dörde. Test seksen dörde baktığımızda buna göre sera gazları ile ilgili hangileri doğru? Sera gazları ısıtan gazlardı. Karbondioksit gibi. Ne diyor? Sera gazları atmosferde belli oranlarda olduğu bilinmektedir. Bu gazların miktarının artması yeryüzünün aşırı ısınmasına, azalması ise yeryüzünün aşırı soğumasına sebep olabilmektedir arkadaşlar. Tamam, doğru. İşte küresel ısınmadan falan bahsediyor. Yansıyan ışınlar geçemez veya çok az miktarda geçer. Bir kısmı da tekrar yansıyarak yeryüzüne ulaşır demiş. Sera gazları atmosferdeki artışa insan faaliyetleri sonucu açığa çıkan gazlar sebep olabilmektedir. Fosil yakıtların tüketimi, fabrika bacaları, ondan sonrasında işte solunum, bunların hepsi nedir? Etkilidir arkadaşlar. İki, sera gazlarının atmosferdeki aşırı artışı gelecek nesillerin sağlığını tehlikeye atan bir durumdur. Zaten bize dedik sürdürülebilir kalkınma diye bir şey başlattık değil mi arkadaşlar? Bu nedir? Gelecek nesillerin de şimdiki durumlardan faydalanabilmelerini sağlamak amacıyla sürdürülebilir kalkınmayı destekliyoruz. O yüzden fosil yakıtlara hayır diyoruz ama ne zaman e, bu biter çok da e, Bilebileceğimiz bir soru değil ne yazık ki. iki de doğru. üç. Sera gazlarının artışı küresel ısınmayı arttırarak buzulların erimesine sebep olabilir. Sera gazlarının artışı atmosferin içinin sıcaklığının artmasına ve buna bağlı olarak da ortamın sıcaklığının artmasını sağlayabilir. Ve arkadaşlar buna bağlı olarak da küresel ısınma tetiklenir. Buzullar erir. Cevap Denizli'dir diyoruz. Geldik soru ikiye. Bir, bu bölge ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bir bölgede yirmi yıllık süreçte kullanılan enerji çeşitlerinin kullanım yüzdesi grafiği yandaki gibidir diyor. Yenilenebilir enerji, e, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, e, çok fazla kullanılıyor iken yenilenemez enerji iki bin yirmili yıllarda daha az, daha fazla kullanılıyormuş. Halbuki daha fazla olmasını beklerdik değil mi? Yenilenebilir, yenilenemez enerji. Bakalım. Ee, bir bölgenin vermiş. Yıllar içinde çevreye duyarlılık azalmıştır. Doğru. İşte yenilenemez enerji kaynaklarının kullanımının artması neticesinde çevreye duyarlılık azalmış. Ekolojik ayak izi çok küçük olan bir bölgedir. Arkadaşlar yenilenemez enerji kaynaklarının kullanımı neticesinde ekolojik ayak izi artar. Ekolojik ayak izi çok küçük olan bir bölge olmuş olsa yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı, e, yüksektir diyebilirdik. <laughs> Ama burada kesinlikle ve kesinlikle ikinci öncül yanlıştır. Çünkü yenilenemez enerji kaynakları karbon salınımını arttırır. Değil mi? Bu da ekolojik ayak izini arttırmış olur. Bu istatistiğe göre hangisine ulaşılamaz? Aşağıda bin dokuz yüz doksan iki bin on dokuz yılları arasında Türkiye'de kişi başı ortalama karbondioksit yayma miktarları ton olarak verilmiştir. Gitgide ne olmuş? Bakın iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında hatta iki bin on yedide en üst seviyeye ulaşmış. iki bin on dokuzda biraz daha düşmüş. Her yıl havaya salınan ortalama karbondioksit miktarı iki tonun üzerindedir. Her yıl ortalama iki tonun üzerinde oluyor zaten, doğru. iki bin on beş yılında her bireyin oluşturduğu sera gazı miktarı dört tonun üzerinde olmayabilir. Şimdi, ee, bakıyorsun şurası üç buçuk ton civarı falan geliyor arkadaşlar. E, burada, e, nedir? Ortalamanın altında kaldığı için bu ortalamayı azaltan da kişiler de vardır. Hani üstü de vardır ama altı oranı çok fazla olduğu için o yüzden zaten iki bin beş yılında üç buçuk yani dört üç buçuk ton arasında falan bir değerde kalmıştır diyoruz, ulaşılabilir. Havaya salınan karbondioksit miktarı her yıl düzenli olarak artmamıştır. Doğru. Mesela iki bin yılı iki bin bir yılına bakıyorsun. Bakın azalma var. Gördün mü? Olabilir. Keza iki bin on sekiz iki bin on dokuzda falan da var. Karbondioksit miktarının genel olarak artış göstermesi fotosentez açısından faydalı olduğu için ülkedeki e, arkadaşlar bakın fotosentezin olması, karbondioksitin artması işte fotosentezi hızlandırır değil. Hani bir fotosentez grafiğimiz vardı bizim şöyle. Karbondioksit miktarı arttıkça fotosentez hızı artar ama daha da artık arttıkça fotosentez hızı Sabit kalır demiştik. C O iki miktarı şurası da. Tamam mı? Bu grafiği de unutmayın. O yüzden yanlış olan Denizli diyoruz. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir ton atık kağıt doğaya ne kadar katkı sağlar sorusuna cevap veren öğrenciler sonuçlara ulaşıyor. on iki bin dört yüz metreküp karbondioksit gazını azaltır. on yedi ağacın kesilmekten kurtarılmasını sağlar, kurtulmasını sağlar. on iki bin dört yüz metreküp oksijen gazını artırır. iki virgül dört metreküp çöp depolama sahası tasarrufu sağlar. dört bin yüz kilowatt elektrik tasarrufu, kilowatt saat elektrik tasarrufu sağlar demiş. Kaynakların işlenerek yeniden kullanılması sürdürülebilir kalkınma için önemlidir. İşte geri dönüşüm sürdürülebilir kalkınma için önemlidir. Önemlidir, doğrudur. İki, kağıtların işlenerek yeniden kullanılması oksijen ve karbon döngüsünü olumlu yönde etkileyebilir. Aha buralarda vermiş zaten. Üç, atık kağıtların geri dönüşümü ham madde ihtiyacını azaltabilir. E bu da doğrudur arkadaşlar. Ham madde ihtiyacını azaltabilir. Sürekli dıştan gidip parayla satın almaktansa yani inek gibi sağlıyoruz ya ülkece. Şu geri dönüşümü artık yani bir dikkat edelim arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Gelecek nesiller için çok önemli. O yüzden cevabımız D diyoruz. Son soru. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Aşağıda bazı evsel atıkların geri dönüştürüldüğünde sağlanan enerji tasarrufu tablosu verilmiştir. Burada bunları vermiş bize. Diyor ki tasarruf miktarı en az olan A atığının A atığının tasarruf miktarı en az değil ki B atığının tasarruf miktarı en az olmuş oluyor. O zaman bir yanlış. A, A çünkü iki yüz seksen dört, B üç yüz otuz, şey, otuz altı. İkide diyor ki C maddesinin geri dönüştürülmesi sürdürülebilir kalkınma için diğer atıklara göre daha önemlidir. En fazla enerji tasarrufu kimde ise sürdürülebilir kalkınma için en önemli olan şey odur. A ve D atıklarının birer ton dönüştürülmesinde elde edilen enerji miktarı C atığının bir ton dönüştürülmesiyle elde edilen enerji miktarından azdır diyor. Şimdi birer ton bundan dönüştürdüm. iki yüz seksen dört, yüz seksen beş var. Tamam mı? E bunların toplamlarını alacağız. Reis işte. üç yüz altmış dokuz mu ediyor? üç yüz altmış dokuz gibi bir şey ediyor. Pardon, dört yüz altmış dokuz ediyor. Özür dilerim. E C dört yüz doksan sekiz bir tonu. Her türlü daha fazla olmuş oluyor. Doğru. Cevap iki ve üç oldu. Evet gençler, bugün on üçüncü günde bitmiş bulunmakta. Sizinle birlikte çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Arkadaşlarım lütfen takip etmeyi ve bunun yanına kitaplarınızı çözerken kısa kısa notlar almayı da unutmayın, ihmal etmeyin. L G S için bizim aslında en kolay bir şekilde hazırlanmamızı sağlayacak durum budur. Soru çözümü, video çözümü, bunları dinlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Bir sonraki günde görüşmek için bugünü kapatıyoruz. Hiper Zeka kanalından Fen'in en güzel hali Fen Ali'den sizlere bol bol öpücükler var. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin arkadaşlar. Yarın bekliyoruz.